Kumluca. Ordu Gölköy Belediye Başkanımız Sayın Fikri Uludağ Bey Pehlivanı. Ömer Faruk Kalender, Çorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey Pehlivanı. Metin Alparslan Temizce, Sakarya Hendek.
Metin Alparslan Temizce.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Bey Pehlivanı. Tufan Güzel, Antalya Kumluca. Uslu İnşaatlar Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Uslu adına güreş yapıyor. Mustafa Cebeci, Amasya. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş Bey Pehlivanı. Halil Can Dağcan, İzmir. Manisa Akhisar Belediye Başkanımız İsim Mutlu Bey Pehlivanı. Bugün er meydanımızda Batman Spor Bilimleri Fakültesi Dekanımız Doçent Doktor Nevzat Dinçer adına güreş yapıyor. Ramazan Evren, Manisa Akhisar.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Semih Turgut baş pehlivana kule hakem heyetimiz tarafından bir ihtar verilmiştir.
Evet, Mustafa Taş Abdullah Güngör'ü çıkarmayı
Az